Önüne gelen fırsatını buldukça laf sokuyor bize. Geldiğimizden beri yemediğimiz azar kalmadı ya. Boşuna nefret etmiyorlarmış bizden.
Defne tamam. Tamam şu an sırası değil.
Asıl şimdi sırası Kerem. Şu an tam sırası. Cevap vermeyecek misin anne? Bir şey söylemeyecek misin bize? Ya anne sen geçmişi saklayıp, bize bir şey söylemeyip bile bile bizi buraya nasıl getirirsin ya? Ya nasıl bile bile böyle bir şey yaparsın?
Kızım sen ne diyorsun Defne, neler diyorsun böyle?
Olanı söylüyorum. Yaşadıklarımızı söylüyorum anne. Buraya geldiğimizde neyle karşılaşacağımızı biliyordun. Ya bile bile neden yaktın bizi? Kadriye bugün her şeyi anlattı bize. Nihayet patladı sonunda. Senden neden nefret ettiklerini, geçmişi, her şeyi bir bir anlattı.
Defne tamam yapma. Yapma zaten Seyit elinde yok. Annemin halini görüyorsun. Yapma ne olur. Uzatma şu an.
Kerem, Seyit Ali babamın yanında, düşmanın yanında değil. Maalesef bu duruma düştüysek annemin yüzünden. Hiçbir şey anlatmadan bizi tuttu getirdi buraya. Ya bunu yapmasaydın biz bunları yaşamayacaktık. Tamam boşanmış olabilirler. Ama bizim de bir hayatımız vardı. En azından biz hayatımızı yaşayabilirdik. Burada bu insanlara minnet etmezdik anne. Cevap vermeyecek misin anne? Bir şey söylemeyecek misin bize? Haksız mıyım ben? Anne sen buraya geldiğimizde bu kapının bize açılmayacağını bilmiyor muydun? Anne bunları yaşayacağımızı bilmiyor muydun? Ya burada böyle itilip kakılacağımızı, istenmeyeceğimizi bilmiyor muydun? Neden bile bile yaptın bunu bize? Ya anne neden bile bile yaktın bizi? Biz de salak gibi dedemi suçluyoruz. Anne adam haklıymış. Anne meğer bütün bunları sen hak etmişsin zaten.
Kızım ben size anlattım. Ben gençken bir hata yaptım dedim.
Anne. Anne bu o kadar da küçük bir hata değil. Hepimizi mahveden koskocaman bir hatanın içine bıraktın bizi ya. Ya hepimizi mahvetti.
Ya anne neden? Anne neden yaptın bunu? Anne neden bunu bize yaptın? Ya insan ölse çocuklarını böyle bir cehennemin içine atmaz. Mahvettin hayatımı anne.
Defne. Kızım özür dilerim. Özür dilerim Defne, ben böyle olsun istemezdim. Kızmakta haklısın Defne. Ama başka çarem yoktu. Yapma kızım. Yapma bir tanem. Yapma, üzme kendini. Yapma Defne. Tamam. Tamam. Tamam.